Ünlü şarkıcı ve sunucu Seda Sayan, bu kez estetik müdahaleleriyle değil, sunduğu televizyon programıyla gündeme geldi. Sabahın Sultanı olarak anılan Seda Sayan'ın programı, Türk aile yapısını bozmakla suçlanarak bir vatandaş tarafından Cimer'e çok şikayet edildi. Seda Sayan, son dönemde gençleşme adına yaptığı estetik operasyonlarla sık sık haberlere konu oldu. En son olarak yüzüne sünnet derisinden elde edilen bir sıvı enjekte ettiren Sayan, estetik müdahaleleriyle gündem oluşturmuştu. Ancak bu sefer gündeme geliş nedeni, Star T V'de yayınlanan programı oldu. Seda Sayan'ın programı, hafta içi her gün izleyiciyle buluşuyor ve tartışma yaratıyor. Bir vatandaş, programın içeriğiyle ilgili olarak Cimer'e şikayette bulundu. Şikayetin ana gerekçesi, evlilik programları kaldırıldığı halde bu yayında evlilik programı yapılmakta. Seda Sayan isimli şahsın yıllardır Türk aile yapısını bozmak, Türk milletini uyutmak için giriştiği tutum ve davranışların son noktası bu olmuştur, şeklinde ifade edildi. Seda Sayan'ın programı, genellikle ilişki ve evlilik konularına odaklanarak tartışma yaratıyor. Ancak bazı kesimler, bu tür programların Türk aile yapısına zarar verdiğini düşünerek tepkilerini dile getiriyor. Bu şikayetin ardından, programın içeriği ve etkisi hakkında daha fazla tartışma bekleniyor.